Evet, Sayın Başkan, kıymetli vekiller, e, tabii e, üzerinde çok büyük yük ve sorumluluk olan e, devletin yargı bacağının e, adaleti sağlamakla e, görevli olan e, çok önemli güzide bir kurumumuzun, mahkemelerimizin e, bütçesini görüşüyoruz. Fakat yine maalesef komite aşamasında e, Sayın Mahkeme Başkanı'nın ortaya çizmiş olduğu e, tablo ile mahkemelerin hükümet eliyle düşürüldüğü durum dolayısıyla bir muhalefet milletvekili olarak utandığımı, mahkemeleri düşürmüş olduğunuz durumu, durumdan dolayı utanç duyduğumu gerçekten belirtmek isterim. Adaletten tasarruf olmaz değerli arkadaşlar. Adaletten tasarruf olmaz. Bu mahkemeler bütçesi yargıya bu yıl için idare edin bütçesinden ileriye maalesef ve maalesef e, gitmiyor. Ve şunu da söylemek gerekiyor. Önümüzdeki günlerde mahkemenin önündeki dosyalara, mahkeme dosyalarına bakacak olursak bunun aslında bu yükün önemli bir kısmının hükümet eliyle atılan adımlardan, icraatlarından e, kaynaklandığını da e, söyleyebiliriz. Adaletin omuzlarındaki yük, mahkemelerin üzerindeki yük artarken maalesef buna karşılık hükümetin sorumluluktan kaçtığını e, gözlemliyoruz. Kaynak yok diyerek yargıyı aç bırakıp maalesef kamuoyu nezdinde şaibeli olarak adlandırılan milyarlarca liralık e, işlere kaynak akıtmakta e, kesenin ağzı sonuna kadar açık oluyor. Yargının itibarını koruyamayan bir e, hükümet devletin e, temellerini sarsar e, değerli arkadaşlar. E, ve bununla birlikte e, mahkemelerde, yargı organımızda sessiz bir çığlığın da e, olduğunu e, söyleyebiliriz. Komite çalışmalarının, komite aşamasının özeti tam anlamıyla e, budur. E, günden güne maalesef kaynak aktarımındaki aksaklıklar yüzünden günden güne e, bu önemli e, yapının olmazsa olmazın e, aşındırıldığını e, görmek e, acı bir e, gerçektir. Bununla yüzleşmesi gerekiyor hükümetin ve her fırsatta iki bin yirmi altı yılı içerisinde e, mahkemelerin, yargı organının bütün eksikliklerini yakından takip edip e, hükümetin başını iki bin yirmi altı yılında e, ağrıtacağız. Çünkü yargının üzerindeki yükün büyük bir kısmı, üzgünüm ama hükümet icraatlarından e, kaynaklanıyor. Ve bu durum Artık bir sorun değil, e, yargı için alarm seviyesinde bir durumdur. Ve bu alarmı hükümet e, görmezden geliyor. Konu adalet olduğu zaman e, gözler e, kapatılıyor, cüzdanlarsa kilitleniyor. Şimdi yargının omuzundaki yükün ağır olduğunu söyledik. Görünen o ki önümüzdeki dönem içerisinde yargının üzerindeki yük daha da ağırlaşacaktır. Suç, e, suç örneklerine bakacak olursak, e, suç çeşitlerine, suç yelpazesine bakacak olursak, dünyadaki neredeyse her bir suçun örneğinin e, bu küçücük adada yerleştiğini, konuşlandırıldığını ve organize bir yapıya büründüğünü e, söyleyebiliriz. E, gerek savcılık, gerek e, polis teşkilatı, iç güvenlik e, teşkilatı, gerekse yargı bu önüne gelen dosyalardan dolayı sıkışmış durumda ve fark yaratacak adımlara imza atmak devlet yöneticileri için, hükümetler için bir e, gerekliliktir. Olmazsa olmazdır. Bugün bu organ, bu yapı, mahkemelerimiz imkansız diyebileceğimiz koşullarda insanüstü bir e, gayretle e, işlerini yapmaya e, çalışıyorlar. Fakat bu yapıya hükümetin layık gördüğü bütçe maalesef idare edin, bu yılı idare edin bütçesinden e, öteye geçemiyor. Dediğim gibi yapılan bir sürü yasa ile birlikte, konulan cezai yaptırımlarla birlikte, verilen sorumluluklarla birlikte kurumlara, kuruluşlara, yargının üzerindeki, aynı zamanda polisin üzerindeki yük yar, e, yarın e, polis bütçesinde de e, görüşeceğiz. Bu yükler artıyor ve dolayısıyla yargıdan bir talep gelmeden yargının işlerini kolaylaştıracak adımların hükümet tarafından planlanması, dünyadaki gelişmiş ülkelerdeki örneklerin incelenmesi, bu ülkeye uyan bir formatta yargıya sunulması, yargıyla görüşülüp e, bunun E, hukuki zemininin hazırlandıktan sonra e, maddi boyutunun e, kısa bir süre içerisinde halledilmesi gerekiyor. Gördük değerli arkadaşlar, konuşuyoruz, konuşacağız önümüzdeki günlerde bu e, bakanlıkların, kurumların, kuruluşların bütçesinde milyarlarca liranın, kamu yararı içermeyen milyarlarca liranın nerelere nerelere harcandığını, oysa e, mahkemeler gibi e, küçücük bir bütçe için çok fark yaratıcı adımların hiç de aslında bir külfet olmayacağını iki bin yirmi altı mali yılının, fakat maalesef e, buraya gözünü e, kulağını e, tıkamış olan, gözünü kapatmış, kulağını tıkamış olan bir e, siyasi yapıyla, adına hükümet denilen siyasi yapıyla e, karşı karşıyayız. Hiç yakışık olmadı. Yetersiz bir bütçe ve Bugün itibariyle ülkenin içerisinde bulunduğu duruma bakacak olursak, suç yelpazesine e, bakacak olursak, yargının önündeki kabarık dosyalara bakacak olursak, imkansız koşullar içerisinde hizmet vermeye çalışan çok önemli, devletin en önemli bacağından e, bir tanesi. Teknolojiyi çok geriden takip ediyoruz. Çok geriden takip ediyoruz e, teknolojiyi ve burada dediğim gibi e, komite aşamasında e, işte büro makinesi eksikliklerinden araç eksikliklerine kadar, kadro eksikliklerine kadar neleri neleri konuştuk. Oysa bunların hepsinin hazır olması ve yargı kurumunu, mahkemelerini çok çok daha iyi bir seviyeye e, getirebilecek olan yatırımları konuşmamız gerekiyordu. Fakat dediğim gibi e, daha işin başında çok geride olduğumuz e, bir noktada sadece ve sadece yıllar öncesinden Yıllar öncesinden belki de mahkemelerin kuruluş e, gününden itibaren e, olan eksiklikleri hala daha konuşmak durumunda e, kaldık. Bir diğer önemli nokta çok büyük bir e, zaman kaybına, e, zaman israfına ve çok büyük bir e, işte insan gücüne ihtiyacı olan e, bir nokta, yani Seçim Yüksek Kurulu ile birlikte e, seçimler ve geçtiğimiz yıllar içerisinde bu seçimlerin dijital ortamda yapılması, dijital ortamda yapılmasıyla birlikte geçersiz oy oranının çok yüksek, e, ülkenin eğitim durumuna göre bakacak olursak çok yüksek oranda olan, kabul edilebilir sınırların e, dışında olan geçersiz oyların e, de e, artık tarihe karışacağı nedir? Dijital seçim için gerekli e, altyapının hazırlanması. Yani bunlar konuşulmuştu, birkaç milyon dolardı. E, bu bütçe için hiç de önemli bir rakam e, değildi, komik bir rakam sayılabilecek bir meblağydı. Fakat bununla da ilgili e, bütçede herhangi bir kaynak göremedik. E, bununla birlikte dediğim gibi e, bunları konuşabilmek yerine mahkemelerin e, en asgari düzeyde taleplerine karşılık veremeyen bir e, hükümetle e, karşı karşıyaydık ve bununla birlikte utanç duymamız gereken e, bir e, diyalog daha oldu aslında. Değerli arkadaşlar, bir mahkeme başkanı yıl içerisinde zaruri harcamaları için bütçe dairesindeki bir çalışana telefon açıp işte bu eksiğim vardır, bunun için elli bin lira ihtiyacım vardır, buradaki ödeneği artır gibi talepte bulunması mı gerekecek yahu? Ne münasebet?
Buradaki e, bütçe kalemlerinin e, doyurucu bir seviyede olması gerekiyor. Hiçbir şekilde merkezi hükümete telefon e, açma gibi bir duruma düşürülmemesi gerekiyor. Düşürülmemesi gerekiyor mahkemelerin. Fakat maalesef bu kadar e, küçük rakamlar için e, mahkemeleri hükümetin e, kapısını e, aşındırmaya kadar e, düşürebiliyorsunuz. Dediğim gibi e, bu bir çifte standarttır. Adalete olmayan fakat e, toplum nezdinde şaibeli olan milyarlarca liralık kamu yararı e, tartışmalı olan, kimlere hizmet ettiği belirsiz ihalelere, e, şeffaf olmayan e, sözleşmelerde e, ve ülkenin hiçbir acil ihtiyacına hizmet etmeyen projelere milyarlarca Türk lirası akıtabiliyorken bu kadar önemli devletin temellerini e, iş yapamaz bir duruma düşmesi durumunda devletin temellerini sarsacak olan, adalete olan güven duygusunu zedeleyecek olan bir konuda maalesef e, buralara e, yeterli kaynak e, ayrılmıyor ve yargının bağımsızlığı e, üzgünüm ama e, zedeleniyor. Teknolojik altyapıyı mahkemelerden, yargı organından bir talep gelmeden hükümetin kendisinin e, araştırması, kendisinin e, bunu mahkemelere sunması, e, görüşmesi e, ve yenilemesi e, gerekirken e, siz burada asgari düzeyde karşılanması e, gereken işte e, araçlardan tutun da işte teknik ekipmana kadar bir sürü konuda e, asgari düzeyde e, kavuşması gereken işleri bile yapamaz bir duruma düşürdünüz. E, ve bununla birlikte de yargının hızını e, azaltıyorsunuz, düşürüyorsunuz. Zamanında adaletin tescil edilmemesinin en büyük gerekçesi yargıya gerekli kaynağın e, ayrılmamasıdır. Artık önümüzdeki yılki bütçede e, tabii ki e, kısmetse siz olmayacaksınız oralarda ama e, bunu asla e, duymak istemiyoruz. Nedir bu? E, işte gerekli ödeneği oraya koymadık. Mahkemelerin bütçesini artırım yapmayacağız. Fakat yıl içerisinde bir talep gelirse bunu dikkate alacağız. Alınmıyor. Bu yıllar içerisinde özellikle bu hükümetin e, maliye kanadının söylediği büyük bir yalandır arkadaşlar. İlgili kalemleri e, yıl içerisinde harcanacak olan rakamları bu öngörüyü yapıp e, ilgili dairenin, e, kurumun özellikle mahkemelerin altında e, olması gerekiyor. Evet, yani bununla birlikte tabii ki e, mahkeme binalarının fiziki yapıları, oradaki eksiklikler, onunla ilgili idari alanda atılacak olan adımlarında atılmadığını, geciktirildiğini, fakat örneğin E, işte kamuoyunda çok büyük tartışmalara vesile olan belli başlı arazilerin kimlere nasıl verildiği ile ilgili tartışmalara bakacak olursak onların altında bu arazi devirlerinin çok hızlı bir şekilde yapıldığını gözlemleyebiliyoruz. Ama mahkemeler için bir arazi bir bina temini ise böyle kılı kırk yararak e, kaplumbağa hızında gidebiliyor. Ama başka işler için jet hızında milyonlarca, on milyonlarca dolarlık araziler birilerine e, peşkeş çekilebiliyor. Dediğim gibi teknolojik altyapı, personel, fiziki bina konusundaki eksiklikleri göz ardı edilemez. E, bu yıl bu konuların çok yakından e, takipçisi olamay, e, olacağız. E, adaletten tekrardan söze e, başladığım yerden bitiriyorum. Adaletten asla ve asla tasarruf olmaz. Az, e, adalet ertelenemez. Geri plana da atılamaz. Umarım bu düşünceyle hareket eden e, bir e, hükümet görürüz iki bin yirmi altı yılında. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.